Herkese merhaba. Siz Tuna Işık T V izleyici dostlara selamlar, saygılar. Şimdi arkadaşlar, geçenki Elazığ videom yani bayağı bir beğenen dostlar olmuş. Yani cazip sürpriz isimleri değindik. Ya bugün de çok soran olduğu için en azından yani siz Tuna Işık T V izleyici dostlara hızlı hızlı geçeceğim. Siz dostlardan yani videoyu beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin diyerek hızlıca koşu yorumlarına geçiyorum. Bütçenizi sarsmadan değerlendirin. Düşük bütçeli oyunlar dilerseniz altıyla uğraşmadan direkt beşli de yapabilirsiniz. Şimdi günün birinci koşusu. Öncelikle gidişatı göz önüne alırsak bir, yedi, sekiz bu üçün, üçü de ön tarafa giden isimler. Ama bu üç isimden liderliği kim alır tarafına bakınca benim gözümde yedi ile sekiz formsuz olduğu için ve bir kulvar avantajıyla bence bu hamleyi yapacak isim bir numaralı A B Heyran olacaktır. Ben bir numaralı A B Heyran bir kulvar avantajıyla startla beraber liderliği alması halinde viraja sermayeli dönerse kazanabilir. Güne tekle başlamak istiyorum. İkili yapacağım, alternatif bir bankoya ihtiyacım var diyen bir numaralı A B Heyran alternatif banko seçeneği. Devamında iki yarıştır kısa mesafede etkisiz kalan, ondan önceki yarışında derecesiz ol-, olduğu için sıfır yazan, uzun mesafe yarışlarda etkili olan üç numaralı Pınar Rüzgarı dikkat. Sonrasında dört numaralı Bıçkın Kral, beş Necmi Baba ve iki numaralı Es Yaşar diyorum. Özetle bir çok önde, üç dört beş iki rakipleri diyorum. Günün ikinci koşusu koşuda ekürler ağır kale olsa da ilk atım inat edip döve döve kala kamçı çıkıp liderliği alırsa üç numaralı Kral Cevher benim başta yazacağım isim. Ön grup arkası bekleyip düzlükte yürürse koşudaki en iyi dereceye sahip olan altı numaralı Muhlif Baba ufak oyunlar için üç ve altı çok önde. Sonrasında geniş oyunlar bu iki ismin dışında isim duymak isterlerse iki numaralı Çılgın Heme. Yarış ölüm temposuna girerse mesafe kısa geleceğini düşünsem de yedi numaralı Rejohat ve son olarak bir numaralı Aztek Pot'u ekledim. Özetle üç altı ufak orta bütçeli oyunlar için yeterli, iki yedi bir sonraki ihtimaller. Gün üçüncü koşusu burada kimsenin vaktini almak istemiyorum. Detay verecek hiçbir şey yok. Ben ayrımsız hepsi diyorum. İlla da birkaç isim duymak isteyen dostlar varsa altı Ceyda Canım, bir Dikme Ağası ve dokuz Küçük Boztepe her oyunda bulunsun. Ama dediğim gibi ben bu koşuda risk almıyorum arkadaşlar. Direkt kapatıyorum hepsi. Günün dördüncü koşusu Kadıköy Güzeli on numara. Evet, senaryo belli, çıkacak, temposunu koyup bitirmeye çalışacak. Derece anlamında gidişat odaklı ilk altılı özelinde benim. Siz Tuna Işık T V izleyici dostlara on numara Kadıköy Güzeli ilk altılı özelinde benim net bankom. Fakat benim ikinci altıda başka banko seçeneklerim var. Net bir bankom olduğu için ben yanına Bellafina gibi ve Boston Light gibi isimlerin ana baba bir ve anadan öz kardeş olması sebebiyle bu iki söylediğim Bellafina ve Boston Light Elazığ pistine aşık isimler. Şimdi kalkar bu isim on bir numaralı Telgraf kardeşleri gibi Elazığ pistini çok severse kalem ale dinlemez, kimsenin de gözünün yaşına bakmaz diyerek ikinci altılı özelinde ekledim. Daha sonra takip listemde olan altı numaralı Orak Reis ve Necmi Altın'la hazırlanan ve onunla yarışacak olan dört numaralı Küçük Çocuk da ekledim. Özetle birinci altılı özelinde on numaralı Kadıköy Güzeli Net Bankom, ikinci altılı da on bir çizgi çektim, on bir altı dört dedim. Günün beşinci koşusunda koşuda ölüm temposu bekliyorum. iki kaçar, sekiz kaçar, altı kaçar ve hepsinin yan yana çıkıyorlar kulvar olarak. Kim kime müsaade edecek kestiremediğim için ben sprinter isimlere yöneldim. Yarış yarış gibi koşulacaksa, kimse kimseye müsaade etmeyecekse sprint, sprinter isimlerden üç numaralı Dumanlı Pars, dört numaralı Lady Peregrine ufak ve orta bütçeli oyunlar için kısaltmam olur. Geniş oyunlar bu iki isimden sonra isim duymak isterse altı numaralı Prenses Alin ve yedi numaralı Rainbow Rainbow eklenebilir diyorum. Günün altıncı koşusu her türlü sonucu açık, oldukça zorlu koşuda kim gelse şaşırmam, ne işi var demem. O derece zorlu koşuda ufak oyunlar için kısaltmam gerekirse boş kalması halinde üç numaralı Burç Ranger başta yazalım. Sonrasında bu isme yakın gidip düzlükte yürürse bir numaralı Rotashow, sprint mesafesini ayarlaması halinde iki numaralı King Dallas ve son olarak dört numaralı Howard yeterli duruyor. Dileyen diğer isimlere şans verebilir. Ben ufak ve orta bütçeli oyunlar için bu dört ismi çok ön plana çıkarıyorum. Günün yedinci koşusu iki, sekiz, on iki, bir. Hepsi ayağına seri isimler. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hadi burayı tek atmadık. Kaça, kaç at yazacağız? En azından yedi sekiz at yazmamız gerekecek. Ya gidip ya gidip yüzde altmışlık Kadıköy güzelini banko bırakacağız. Ama ben burada ya ben çapraz kurgu yapacağım, ben çek kovalıyorum, ben yüksek ikramiye kovalıyorum diyen varsa takip listemde olan beş numaralı Yağız Alp alternatif banko seçeneği önerme, olarak önermek istiyorum. Sonrasında yanına rakip olarak yine sprinter isimlerden sekiz numaralı Sehar ve üç numaralı Renk Katı ekledim. Özetle beş numaralı Yağız Alp alternatif banko seçeneği, sekiz numaralı Sehar ve üç numaralı Renk Kat'ta öncelikli rakipleri diyorum. Ve geldik günün son koşusuna. Ben oyunu buraya getirip banko bekleyeceğim. Net banko bırakacağım. Bu isimde dört numaralı My Ares. Hayatının ilk yarışında koşu koşmuş tecrübeli rakipleri arasında güzel başladı. Startla beraber iyi başladı ama liderliği alamadı. Bugün yarış görme tecrübesiyle, idman pistleği görüntüsüyle dıştan doldurup gelip liderliği alıp viraja sermayeli dönerse beyaz bayrak ayna yapmasını bekleyeceğim. Banko bırakıyorum. Hayatının ilk yarışında yapmış olduğu dereceyi birçok yarış koşmuş rakipleri yapamamışken ve bu isim hayatın ikinci yarışına çıkarken bu derecenin üzerine koyması halinde Ben ya banko bırakacağım ya çok at yazacağım. Bu bahsettiğim tüm nedenlerden dolayı ben dört numaralı My Ares'i ikinci altılı özelinde net banko olarak bırakıyorum. Siz Tuna Işık T V izleyici dostlara umarım katkı sağlayabiliriz. Dün de evvelsi günkü Elazığ oyununda birçok sürpriz isme değindik. Siz izleyen dostlara da fayda sağlamış, geri dönüş yapanlar, teşekkür edenler oldu. Umarım bugün de kurgularınıza fayda sağlayabiliriz. Dediğim gibi beğeni yapmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı ve destek olmayı ihmal et, ih, ihmal etmeyin. Siz izleyen dostlara bol şanslar diliyorum. Şans bizimle olsun. Allah'a emanet, görüşmek üzere.